Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Mükemmel bir konumda, mükemmel bir lokasyonda. Bugün sizlere beş yüz metrekare arsa üzerinde dört oda, bir salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, geniş bahçeli bir villa sunumu için geldik. Sinan'a teşekkür ederim. Sinan şu anda dış cephesini çekiyor. Dolayısıyla hemen iki adet, yani her biri beş yüz metrekare arsa içerisinde yapılmış. Ee, geçen hafta yani bayram arefesinde tapusunu verdik. Belçika'dan Metin Bey'e hayırlı olsun. Güle güle otursun. Tabii yoğun talep üzerine gerek Metin Bey'in arkadaşları gerek yurt dışındaki birçok dostlarımız yoğun talep üzerinde e, köşe başı, yani köşe konumda olan villanın videosunu istediler. Biraz da özel bir video oluyor değerli arkadaşlar. O yüzden isim veremeyeceğim, birçok müşterilerimiz bunu beğenmişti. Dolayısıyla videoları vardı ama yeni bir video çekelim dedik. Daha iyi olur dedik. Daha canlı olacak diye düşündük. Şu anda Sinan dış cephesini gösterdi. Havuzun başındayız. İdeal boyutlarda güzel bir yüzme havuzumuz var. Etrafı komple açık, savaklı sistemlerle yapılmış. Tabi havuz kobrası da mevcut. Havuz merdivenini takmış. Tabi kış sezonunda yavaş yavaş bahar aylarına gidiyoruz. E, havuzu temizlenecek, doldurulacak değerli arkadaşlar. Ee, izola bakımında baktığımızda bahçe duvarları yüksek yapılmış. Üzerine çim çitlerle de yapılmış. İç kısımlarda mozaik desenli taşlarla kaplamasını yapmış. Tabi sabit bir barbekü alanımız var gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir barbekü alanımız var. Yanında hemen tezgahı var. Kamelya alanımız var. Masa sandalyeyi de atmışız. Gördüğünüz üzere son derece modern, geniş, ferah bir evden bahsediyoruz. Tabi bahçe kısmını ön tarafta Sinan kardeşim gösterdi. Şöyle yan taraftan da bir bahçe kısmını gösterelim sizlere. Aynı zamanda otopark alanına da gideceğiz. Köşe konumdayız değerli dostlar. Yani beş yüz metrekare arsa içerisinde arsanın iki cephesi yol. Yani kesinlikle kapanmıyor. Peki e, bazı sorularınız olacak elbette. Ben hemen böyle kısaca aklıma geldikçe e, sizlere bilgi vereyim. Değerli dostlar, çarşı, pazar alışverişlere yürüme mesafesinde, aynı zamanda denize de yürüme mesafesinde bir bölgedeyiz. E, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şimdi e, Sinan kardeşimle beraber otopark alanını da gösterelim sizlere. Bohçalama sistemiyle yapılmış su basamağı yaklaşık iki metre yüksekte yapılmış. Gördüğünüz üzere otopark alanı yola sıfır şekilde yapılmış ama zeminden yüksek yapılmış evimiz. E, otopark alanımız bu şekilde. Tabii çelik kapının önüne geldik. Şöyle e, etraflıca bahçeyi tekrar gösterelim. Tam bağımsız, tam müstakil beş yüz metrekare arsa içerisinde yapılmış bir evden bahsediyoruz. Aynı zamanda şöyle baktığımız zaman e, dört cephesinde kamera kayıt sistemleri mevcut. Yani hazır kamera kayıt sistemleri de kullanılmış. Dış cephesine hazır dekoratif sıva kullanılmış, granit boya kullanılmış, üst katına da montalama sistemi yapılmış. Deprem yönetmenliğine uygun e, kat mülkiyetli iskanlı bir evden bahsediyoruz. Şimdi çelik kapıdan içeri girdiğimizde değerli arkadaşlar güzel bir koridor alanımız var. Sinan kardeşimi hemen davet ediyorum.
Koridor alanına geldiğimizde görüntülü diyafonumuz mevcut. Vestiyer alanımız var. Koridorda tavanda e, tavanda böyle e, led ışıklarımız, spot lambalarımız var. Çıtalarla dekor verilmiş. Gayet güzel bir evden bahsediyoruz. Şimdi mutfağa geçmeden önce salona geçeyim. yüz yirmiye altmış porselen seramik döşenilmiş. Tavanlarda gergi tavan ve spot lambalarımız var. Ara, e, bayağı yoğun bir şekilde çıtalar kullanılmış. Dekor açısından televizyon ünitesini karşı tarafa düşünülmüş. Bütün e, oda ve salonlarda e, klima tesisatları duvarın içerisinde. Bu arada bir özelliğini daha söyleyeyim. Yani dört odamız var. Bir de salonumuz, beş, bir de mutfağımız, e, altı gözle e, tek dış üniteyle bütün klimaları çalıştırabilirsiniz. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Salonumuz gördüğünüz üzere bu şekilde değerli arkadaşlar. Ayrı mutfak demiştim. Hemen mutfağın içine girmeye çalışıyoruz. Mutfağa geldiğimizde gördüğünüz üzere cappuccino derler aslında. Ee, güzel bir mutfak dolabımız var. Ee, üstü de antresit rengi, granit tezgahımız, granit evyemiz gayet geniş kullanışlı bir mutfak. Mutfağın evyesinin karşısında sürgülü penceremiz var. Bulaşık makinesi buraya düşünülmüş. Set üstü ocak, dablumbaz yeri ve çok amaçlı raflar var burada gördüğünüz üzere. Mutfaktan da veranda alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Yetmemiş. Burada hem buzdolabı hem fırın hem mikrodalga yeri düşünülmüş. Ortada da çok güzel bir avize düşünülmüş. Dediğim gibi klima tesisatları duvarın içerisinde, aynı zamanda kalorifer tesisatları da döşenmiş. Peki böyle güzel bir evde alt katta oda olması gerekir diye düşünüyorum. Elbette ki var. Arkadaşımız alt katta da güzel bir oda düşünülmüş. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir yatak odası. Vavyen şeklinde düşünülmüş. Yatak başlarında iki tane aplik lambamız mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağında solunda pencere. Gene veranda alanına çıkış için sürgülü kapı. Her odada televizyon, telefon sistemleri mevcut. Merkezi sistem eskisi gibi çanakla vesairenin hiç uğraşmayacaksınız, hiç çalışmayacaksınız. Elbette alt katta bir banyo alanımız da var. Hemen şöyle e, banyo kısmına geçelim değerli arkadaşlar. Burada merdiven kısmı var. Merdiven kısmının hemen yan tarafında şeffaf temper camla duşakabin yapılmış. E, tuvalet alanı, Hilton dolabı, çamaşır makinesi yeri de buraya düşünülmüş. Gayet kullanışlı olmuş, güzel olmuş değerli arkadaşlar. Alt katımız bu şekilde. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Çanakkale siyahı dediğimiz siyah mermerlerle basamaklar yapılmış. Ee, gene spotlar sensörlü verilmiş, kare korkuluklar yapılmış. Merdiven kovanı ara ara duvar kağıdıyla yapılmış. Sinan elinden geldikçe gösteriyor. Ortada baktığınız zaman e, sekizli bir avize, yanlarında da çok güzel aplik lambalar. Özellikle merdiven kovanını gerçekten çok güzel düşünmüş, çok güzel de yapmış.
Hemen burada ne yapıyoruz? İkinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde yüz yirmi altmış porselen seramiğimiz var. Gördüğünüz gibi gene yatak başları vavyen şeklinde, sağında solunda pencere, ön tarafta da balkona çıkışımız var. Balkonlarımız ferah ve geniş. Bütün kapı ve pencerelerimizde otomatik panjur sistemlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Fransız balkon var. Öbür yatak odamızda çok geniş bir balkon alanımız var. Işık aydınlatma için Fransız balkonu düşünülmüş. İç kapılar, lake kapılar beyaz düşünülmüş. Pervazları gene antresit renginde. Hemen lambaları da yakalım. Buradaki üçüncü yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde koridor oluşuyor. Banyo karşı tarafta, hemen şurada balkona çıkış penceremizi de açalım. Tabii banyoya önce girelim. Sinan'a teşekkür ederim. Önce banyoya girelim. Banyoya girdiğimizde bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Burada hani e, bir dolap yerleştirirsin. Elbise falan giymek, havlu vesaire, peçeteler vesaire koymak için buraya bir dolap gelecek. Yani burada şu anda görünürde dolap yok ama dolap gelecek. Hemen Sinan şöyle banyoyu da göstersin. Duşakabinimiz var. Şeffaf temper camla duşakabinimiz mevcut. Tuvalet alanı, el yüz yıkamak için de güzel ufak bir Hilton dolabımız mevcut. Ebeveyn banyomuz bu şekilde. Şimdi hemen e, bir, iki, üçüncü yatak odasının içerisindeyiz. Gördüğünüz üzere ön tarafta da balkona çıkışımız var. Havuza hakimiz. Hemen biz aşağıda videoyu yaparken güneş kırıcıdan bahsetmemiştik. Pergile tarzında altında komple spot lambalar verilmiş. Balkona çıktığımız zaman şöyle önümüz tamamen açık değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, kamelya alanını görüyorsunuz. Havuz alanını görüyorsunuz. Gayet de güzel olmuş. Dediğim gibi yoğun talep vardı. Videoyu da biz daha önce çekmiştik ama tabii kış havasında çekmiştik. Çok fazla güzel yağmurlu bir havada gözüküyordu. Şimdi hava biraz güzel. O yüzden e, bu videomuzu tekrardan yayınlayacağız değerli dostlar. Şimdi üçüncü yatak odamızı tanıttıktan sonra devam edeceğiz. Dördüncü yatak odasına geçmeden önce burada bir tane de genel banyomuz var. Hemen banyonun içerisine geliyorum. Gördüğünüz üzere yüz elliye yüz elli gene şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Burada çift açımlı vastas pencere, tuvalet alanı. Burada da gördüğünüz gibi gayet güzel bir Hilton dolabımız var. Gerçekten musluk da çok güzel, camdan falan yapılmış. Tabi ayna, aynanın üzerinde led ışık, çamaşır makinesi kabin içerisine alınmış gördüğünüz gibi. Üstüne havluluk, peçete vesaire kullanmak için güzel bir dolap düşünülmüş. Gerçekten güzel bir evden bahsediyoruz. Şimdi hemen dördüncü yatak odamıza geçeceğiz. Videomuzu bağlayacağız değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dördüncü yatak odasının içerisine geldik. Gene yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. Klima tesisatları duvarın içerisinde. Gayet güzel bir evden bahsediyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Köşe konumunda beş yüz metrekare arsa içerisinde yapılmış gerçekten e, güzel, kaliteli bir yapıdan bahsediyoruz. Dediğim gibi e, Arefe gününe kadar hızlı bir şekilde tapuyu vermeye çalıştık. Metin Bey'e bu video vesilesiyle tekrar selamlarımı söylüyorum. Onu da memleketine Belçika'ya yolcu ettik. Tabi bugün gene geldik, hemen bitişiğinde beş yüz metrekare arsa içerisinde dört oda, bir salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Değerli dostlar, fiyatına gelince bu güzel villamızın fiyatı sekiz milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. sekiz milyon yedi yüz elli bin Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Belki pahalı diyebilirsiniz ama Didim'le ilgili bilgi sahibiyseniz arsa maliyeti çok yüksek değerli arkadaşlar. Şu anda beş yüz metrekare Efeler Mahallesi'nde almaya kalktığınız zaman beş milyon beş yüz bin liradan aşağı alınmıyor. Dolayısıyla arkadaşımız da biraz maliyetleri eski olduğu için fiyatını uygun tutuyor. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.